Hepinize merhaba arkadaşlar diyecektim. Ne oldu? Basıyorum. Adı yazdı. Bir dakika, bir dakika.
Ya bu belki Buse, pardon.
Lütfen. Bu ne?
Belki Buse için, belki Kadıköy merkezdeki arkadaşım için çok geçerli olmayabilir ama hani Zonguldak gibi, Bolu gibi.
Tabii. Bir dakika ya. Bir nasıl verebiliyor ya?
Ha, aynen.
Aa, Mortis çıkarmış. Abi bir.
Yok, %77 herhalde hiç.
Bir verdi ya. Şaka gibi, bir güç puanı nedir?
Ve tek ayda değil, değil mi? 2 ay üst üste hani 67 77 gibi.
Bir güç puanı nedir?
Evet. Elinize sağlık.
Bir video biter o.